Bugünkü konumuz ışığın kırılması olacak arkadaşlar. Işığın kırılması nedir? Önce kırılma olayı nedir? Hemen onu tanımlamam gerekiyor. Işığın kırılması dediğim şey, ışık ışınlarının belli bir ortamda, yani bir ortama gidip oradan sonra daha başka bir ortama geçerken, yani bir ortamdan başka bir ortama geçerken, ortam değiştirirken yön ve doğrultu değiştirme olayına ben kırılma adını veriyorum. Bir ortamdan başka bir ortama geçiyor. Sudan havaya, <clears throat> havadan suya ya da camdan suya, yani ortam değiştirirken ışının da yön ve doğrultu değiştirme olayına ben kırılma diyorum arkadaşlar. Burada bilmem gereken birkaç tane önemli kavramım var. Bunların üzerinde duracağız. Öncelikle bir tanımam lazım çünkü. Şu kırılma dediğim durum ne diye. Şimdi bir çizgiyle ayırdım ben iki ortamı. Burası birinci ortam olsun. Burası ikinci ortam. Yani çizginin üst tarafı birinci ortam, başka bir ortam. Çizginin alt tarafı başka bir ortam arkadaşlar. Ve şu kesikli olarak dik bir şekilde çizdiğim çizginin ismine ben normal diyorum. Normal. Adı normaldir bunun. Ve gördüğünüz gibi turuncu renkle çizmiş olduğum bir ışınım var. Bu ışının adına ben K diyelim. K ışınını gönderdik. Gördüğünüz gibi ortama bak, birinci ortamdan ikinci ortama gönderiyorum. Birinci ortamdan geliyor, ikinci ortama geçecek şimdi. Ama nasıl geçecek? Geldi ışınım, tekrardan bir kırılmaya yol açacak. Hemen şu şekilde bir kırılmaya yol açalım. Buna da L diyelim. Şimdi normal ile gelen ışının yaptığı bir açı var şurada. Ben bu açıya A diyelim. Bir de kırılan ışın ile normal arasında yapılan bir açı var ki buna da ben B açısı diyorum arkadaşlar. O halde bir tanımlayalım. K dediğim şey görünüyordur umarım. Evet. L dediğim şey A ve B dediğim şey ne? K dediğim şey gördüğün gibi gelen ışın. Bak ortama dahil oluyor. Dışarıdan ortama dahil olan ışın gelen ışın. L dediğim şey ortamdan geçerken kırılıyor. O zaman ben buna ne diyeceğim? Kırılan ışın. Kırılan ışın. A açısı bakın normal ile gelen ışın arasındaki açı olduğu için gelme açısı adını vereceğim ben buna. Gelme açısı.
Kırılma, yani kırılan ışın ile normal arasındakine de kırılma açısı adını vereceğim. Kırılma açısı. Şimdi öncelikle temel kavramlarımız vardı. Bunları bir tanıyalım dedik. Gelen ışının yaptığı açıya, gelen ışının normal ile yaptığı açıya gelme açısı, kırılan ışının normal ile yaptığı açıya da ben kırılma açısı adını verdim. Buraya kadar anlaşılmayan bir yer var mı? Bakın burayı tanımlarsak zaten birçok şeyi halletmiş olacağız. Var mı buraya kadar anlaşılmayan bir yer? Gelen nedir, kırılan nedir, açılar nedir? Var mı bir sorun? Güzel. Güzel. O halde tanımlamamızı yaptık. Tamam mı? Gelme nedir? Gelen nedir? Giden nedir? Kırılan nedir? 7. sınıf konusunu anlatıyorum şu anda. 7. sınıf fen bilimleri dersindesiniz. Güzel. O halde hemen ben devam ediyorum. Şimdi şurada yazmam gereken bir notum vardı. Şimdi bu ışık ışınları kırılıyor. Evet. Kırılan ışık ışınları her seferinde aynı şekilde mi yol alacak? Hayır. Ya da her seferinde aynı şekilde mi kırılacak? Hayır. Bakın ben biraz önce gördüğünüz gibi birinci ortam, ikinci ortam diye ayırdım. Başka bir ortama geçiyor. Ortamlar farklı ise bu ortamların yoğunlukları da birbirlerinden farklıdır diyebilir miyim? Evet diyebilirim. Yani o zaman ışık ışınları ortam yoğunluğuna göre farklı şekillerde kırılabiliyor. Yani ortamın yoğunluğu ışık ışınlarının nasıl kırılacağını etkiliyor mu? Kesinlikle etkiliyordur arkadaşlar. Bu cümle oldukça önemlidir. Peki şu ortamlar ve bu ortamların yoğunluğu ne? Bir ona bakalım bence biz. Şimdi en çok karşılaşacağınız 3 ortam: cam, hava ve su ortamı var. Bakalım kimin yoğunluğu daha büyük, kimin yoğunluğu daha küçük. Diyeceğim ki camın yoğunluğu büyüktür suyun yoğunluğundan. O da büyüktür havanın yoğunluğundan. O halde en yoğun ortam cam ya da en yoğun olmayan ortam havadır arkadaşlar. Bakın burayı bilirseniz zaten soruların hepsini çok rahat bir şekilde çözersiniz. Peki camdan suya geçiş olacak. Sudan cama geçiş olacak. Şimdi az yoğundan çok yoğuna, çok yoğundan az yoğuna diye bir tanımda bulunacağım. Bunlar nedir? Önce burada anlayalım. Camın yoğunluğu suyun yoğundan büyükse, camdan suya bir geçiş varsa çok yoğundan az yoğuna mıdır? Kesinlikle. Çok yoğundan az yoğuna dediğim şey işte bu. Ortamın yoğunluğu daha büyükmüş demek ki gideceği ortamda daha büyük ise o zaman diyeceğim ki çok yoğundan az yoğuna ya da az yoğundan çok yoğuna diye tanım yaptığım şey aslında tamamen şurasıyla alakalı mı? Evet, kesinlikle. Şurayı bilirsen tüm soruları çok rahat bir şekilde çözeceksin. Peki bir de şöyle bir durumum var. Eğer ki camdan suya ya da havaya, yani bakın yoğun olan bir ortamdan daha az yoğun olan bir ortama geçiş varsa ya da sudan havaya, bakın suyun yoğunluğu havadan daha büyük farkındaysanız, sudan havaya bir geçiş varsa diyeceğiz ki çok yoğun ortamdan az yoğuna geçiş geçerken ya da ışık ışınlarının sürati artar. Işık ışınlarının sürati artar. Ya bu dipnot olarak aklınızın bir kenarında bulunsun. Hani bunu böyle net bir şekilde bilgi olarak sadece doğru yanlış olanlarda ya da öncüllerde size sorarlar. Onun haricinde pek bir yerde rastlamazsınız ama yine de bilin. Ama şunu kesin bilmeniz gerekiyor. Bakın şurayı. Camın yoğunluğu suyun yoğunluğundan büyük, o da havanın yoğunluğundan büyüktür. Yani en yoğun ortamım cam, en az yoğun ortamım da havadır diyeceğim. Buraya kadar anlaşılmayan bir yer var mı? Yorumları açıyorum. Var mı anlaşılmayan bir yer buraya kadar? Güzel. Tuanacığım canım. Güzel. Tamamdır. O halde haydi devam ediyorum. Işığın az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçişi. İlk olarak göreceğimiz konu burası olacak. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken ilk olarak turuncu renkle çizdiğim bir gelen ışınım var, görüyorsunuz arkadaşlar. Bu gelen ışınım Az yoğundan çok yoğun ortama geçiş yaparken normale yaklaşarak kırılacaktır. Normal dediğim yer burası değil miydi? O zaman bu kırılırken normale yaklaşarak kırılmaktadır. Şurada kırılan ışın ile normal arasındaki açıya da ben kırılma açısı adını veriyorum. Bakın burası B açısı olsun. Burası A açısı olsun. Kim daha büyük? A açısı büyüktür. B açısından da rahatlıkla görebiliyorum. Hatta bunu da şu şekilde kodlayabiliriz. Aç New York. Aç New York. Bak, az yoğundan çok yoğuna normale yaklaşır. Tamam mı? Az yoğundan çok yoğuna normale yaklaşarak kırılır. Az yoğundan çok yoğuna normale yaklaşarak kırılır. Bunu bu şekilde de kodlayabilirsiniz. Aç New York. Tamam? Aç New York. Hadi bir örnek yapalım. Su ve cam. Suya bakalım. Suyun yoğunluğu camın yoğunluğundan küçük. O zaman ilk ortamım az yoğun. Gidecek ortam neresi? Çok yoğun ortam. Az yoğundan çok yoğuna gidiyor. Ve o zaman nasıl gelecekti? Normale yaklaşarak. Çizelim hemen. Normale yaklaşarak kırılacaktır arkadaşlar. Burası da B açısı olsun. Burası yine A açısı dersem ben yine A açısı büyüktür B açısından diyebilirim. Normale yaklaşarak kırıldı gördüğünüz gibi. Normalle arasındaki açının değeri de böylece azalmış oldu. Buraya kadar anlaşılmayan bir yer var mı? Var mı buraya kadar anlaşılmayan bir yer? Neresi? Mümkün olduğunca ismini de söylerseniz hangi durum olduğunu tekrardan anlatabilirim. Tamam. O halde devam ediyorum. Bu arada yorumlara yazarken lütfen üsluplarınıza dikkat ederseniz sevinirim arkadaşlar. Aksi takdirde ben de istemediğim bir şekilde konuşmak istemem sizinle. Şimdi bir diğeri, bak aç New York'u unutmuyorsun. Az yoğundan çok yoğuna normale yaklaşır. Aç New York. Defterinize not alın. Bak bunu bilirsen zaten diğeri bunun tam tersidir. Işığın çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçişi. Işık ışınları çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken normalden uzaklaşarak kırılır.
Normalden uzaklaşarak. Normalden uzaklaşacak. Niye? Biraz önce aç New York dedik. Azdan çoğa giderken normale yaklaşırsa, çoktan aza giderken de normalden uzaklaşacaktır arkadaşlar. Şimdi burada incelemem gereken 3 tane önemli özelliğim var. Bunlardan sınır açısı nedir? Öncelikle onu söylemem gerekiyor size. Şimdi kırılma açısı dediğim yer şurasıydı biliyorsunuz. Işığın normal, kırılan ışının normalle yaptığı açıya ben kırılma açısı adını veriyordum. Bu kırılma açısının 90 derece olduğu durumlarda gelme açısı o zaman sınır açısı oluyor. Tamam mı? Hani bunu çok sınır açısı nedir diye sana sormazlar. Sen sadece şunu bileceksin. Sınır açısı gelme açısından büyükse ya da sınır açısı gelme açısına eşitse ya da sınır açısı gelme açısından küçükse o zaman ışık çok farklı bir şekilde kırılacaktır arkadaşlar. Nasıl? Şimdi çok yoğun ortamdan az yoğundayız. Hala aynı konudayım. Gelen ışınım var bir tane. Ama diyor ki bana sınır açısı gelme açısından büyük ise, sınır açısı gelme açısından büyükse yine her türlü normalden uzaklaşarak kırılacak ama şu şekilde kırılacaktır. Bakın şu şekilde kırılacaktır. Ve ben şuraya da gördüğünüz gibi B açısı diyeceğim. O zaman burada A küçüktür B bağıntısını kurabilir miyim? Tabii ki kurabilirim. Çok net bir şekilde zaten B açısının A'dan büyük olduğu görülmektedir. Sınır açısı gelme açısından büyükse, bakın her türlü çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken zaten normalden uzaklaşarak kırılacak. Ama işte normalin yanında mı yoksa normalin altında mı ya da işte ortamın üst tarafında mı, nerede kırılacağını sadece bana şu durumlar belirleyecektir arkadaşlar. Bir de sınır açısı ile gelme açısı eşit ise, bak ışınım geldi, kırılırken burada kırıldı. Gördüğünüz gibi. Sadece sanki ortamı birbirlerinden ayırıyor gibi. Yani şu ortamı ayırma çizgim vardı ya, ortamı ayırma çizgimden kırılacaktır. Gördüğün gibi herhangi bir açı yok. Eşit ise ortamdan ortamı ayıran çizginin üzerinden yansır derim. Bir diğeri ise açamadım. Bir diğeri ise sınır açısı gelme açısından küçük ise. Sınır açısı gelme açısından küçük ise arkadaşlar, bakın gelen ışınımı görüyorsun. O zaman diyeceğim ki ortamın üst kısmından, yani az yoğun ortama girmeden yine direkt bu şekilde kırılacaktır arkadaşlar. Yeşil olarak çizdiklerim kırılan ışınlardır. Yani o zaman A gelme açısıydı. O zaman buraya da B dersem gördüğün gibi sanki A ile B birbirine eşit gibi. Sınır açısı ve gelme açısı arasındaki bağıntı bu şekilde olduğu zaman A eşittir B bağıntısını kurarım. Buraya kadar anlaşılmayan bir yer var mı? Bakın burası benim için çok önemli. Tekrar edebilirim.
Burası benim için önemli. Burayı tekrardan anlatabilirim sizlere. O yüzden soruyorum anlaşılmayan bir yer var mı diye. O Ahmet Fatih'cim hoş geldin. Var mı anlaşılmayan bir yer? Bak çok yoğundan az yoğuna giderken her türlü normalden uzaklaşacak. Hayır, defterinize yazmanızı istemiyorum. Sadece böyle hani önemli vuruş yaptığım yerler olursa yanınızda defteriniz varsa tabii ki not alın isterim. Ya çok kibarsınız. Tamam, ben şurayı bir daha alayım. Tamam, en baştan alacağım zaten şu ikinci anlattığım kısmı. O zaman daha iyi anlayacaksınız. Şimdi her türlü ben ilk önce şunu anlatmıştım size. Az yoğundan çok yoğun ortama geçiş. Hatta ne dedik? Aç New York dedik, tamam mı? Aç New York. Yani az yoğundan çok yoğuna normale yaklaşır. Az yoğundan çok yoğuna normale yaklaşır. Aklında böyle kodlayacaksın. Niye? Bunu kodlarsan kafanda, çünkü diğeri bunun tam tersi. Demek ki çoktan aza geçerken de normalden uzaklaşacaktır derim. Ve bununla ilgili sınır açısı terimi geliyor. Ha, sana direkt bu şekilde gelir zaten öne. Sınır açısı nedir diye gelmez. Sınır açısı gelme açısından büyük ise nasıl kırılır? Sınır açısı gelme açısına eşit ise nasıl kırılır olarak anlatır. Peki bakalım. A ışını diyelim ki bu K ışını olsun. K ışını gelen ışın değil mi? Evet. Kırılan da L olsun. Eğer ki ben bunu az yoğun bir ortama gönderiyorsam ve sınır açısı gelme açısından büyük ise her türlü yine normalden uzaklaşarak ama sanki şu sınır çizgisine çok yakın bir şekilde kırılır gibi görünecek arkadaşlar ve burada normal ile yaptığı açıya ben kırılma açısı diyordum ve bunun adına da B dedim. Gördüğün gibi A açısı B açısından küçük. Çok bariz bir şekilde belli oluyor zaten. Eğer ki sınır açısı ile gelme açısı birbirine eşit ise direkt böyle gelecek. Sınır açısı gelme açısına eşit ise aşağıdakilerden hangisi gibi kırılır diyecek soruda ve sen diyeceksin ki sanki ortamı birbirinden ayırıyor gibi. Tamam mı? Şu ortam çizgisi var ya, onun direkt kendi üzerinden iki ortamı birbirinden ayırıyor gibi kırılacaktır derim. Ve bir de eğer ki sınır açısı gelme açısından küçük ise bakın gelen ışınım K, kırılan ışınım da L olacak. Geldi, Ortama hiç girmiyor farkındaysan. Direkt geri çok yoğun ortam üzerinden yansıyacaktır. Şimdi ben kırılan ışının normal ile yaptığı açıya B demiştim. A ile B gördüğünüz gibi birbirlerine eşit görünüyor arkadaşlar. O yüzden A açısı ile B açısı birbirine eşittir bu durumda derim. Şimdi olmuştur diye umuyorum. Var mı bir sıkıntı? Lütfen sıkıntı varsa yazın. Burası benim için gerçekten önemli. Her türlü bakın normale her türlü uzaklaşarak kırılıyor gördüğünüz gibi. Her türlü normalden uzaklaşarak kırılıyor. Çoktan aza giderken arkadaşlar. Sadece belli başlı 3 tane özelliğim vardı. Var mıdır? Güzel. Bir küçük bir yer kaldı zaten bahsetmem gereken. Onun haricinde zaten dersi bitireceğiz arkadaşlar. Anladıysanız ne güzel gerçekten. Evet evet olur tabii ki. Kesinlikle katılıyorum. Testinizi mutlaka çözün arkadaşlar. Ben bunları zaten şimdi şeyde paylaşacağım. Sayfada da paylaşacağım. O yüzden testinizi mutlaka çözün. Ardına zaten göreceksiniz. Bunlardan başka bir şey çıkmaz testlerde. Bir de önemli bir notum var. Bakın burası çok önemli işte. Şimdi şunları verir zaten. Nasıl kırılır, nasıl gelir diye. Ama bir de şunu bilmen lazım. Ortamın yoğunluğu ne olursa olsun. Yani azdan çoğa ya da çoktan aza hiç benim için fark etmez diyor. Eğer ki gelen ışın 90 derecelik bir açı ile geliyorsa hiç kırılmadan yoluna devam edecektir. Nasıl bir şeyden bahsediyorsun <clears throat> öğretmenim? Şimdi hemen yeşil kalemle bir tane gelen ışın çizelim. Bak, K ışını olsun bu. Bu ne? Gelen ışın. Gelen ışın 90 derece ile geldi mi? Evet, 90 derece ile geldi. O zaman diyor ki bana hiç kırılmadan direkt yoluna devam edecektir. Bana dediği şey bu. Bak, azdan çoğa gitti. Bir de çoktan aza gitsin. Bakalım o zaman ne olacak? Yine gönderdim ışınımı ortama dik bir şekilde. Yine K gelen ışın olsun. Gelen ışın nasıl geldi? 90 derece, yani dik bir şekilde geldi. O zaman yüzeyden kırılmadan devam edecektir der. İşte burası benim için önemli. Neden? Sana şunları söyler, tamam mı? Bunları gönderir. Bir de şunu gönderir. Der ki nasıl yansır? Şimdi dik gelirken de nasıl kırıldığını, kırılıp kırılmadığını bilmen gerekiyor. Ortamın yoğunluğu benim için hiç önemli değil. Azdan çoğa ya da çoktan aza giderken sadece dik geliyorsa dik gelmesi durumunda hiç kırılmadan yansıyor. Ortama hiç bakma. Dik geliyorsa kırılmadan yoluna devam ediyormuş derim. Var mı anlaşılmayan bir yer? Bu benim için önemli bir yerdi bu arada arkadaşlar. Bilginiz olsun.
İsterseniz bir tane de örnek yapabiliriz. En arkada. Mesela işte az yoğundan çok yoğuna geçişlerle ilgili. Bir tane yapalım isterseniz. Bir kağıt alayım ben. Şimdi dinleyin. İyiyim Ahmetciğim. Özelden yazarsan konuşuruz. Şimdi bir tane örnek yapalım. Hemen bu örnekten sonra da son olarak dersimi bitireceğim. Yine ortam ikisini birbirinden ayıran bir çizgim var. İşte buraya ben hava ortamı diyelim. Buraya da cam ortamı diyelim. Yine normalimizi çiziyoruz. Ki normal artık sizin çizmenize hiç gerek yok. Zaten sorularda çizili olarak verir. Normaldir bunun ismi. Şimdi gelelim ışığın gönderelim. Hava cama göre daha az yoğundu değil mi? Bakın burası az yoğun. Hemen bunları sorunun üzerine yazarsanız çok kolay bir şekilde yaparsanız. Bu da çok yoğun ortamda, hatta en yoğun ortamla en az yoğun olan ortam. Çok yoğun. Şimdi az yoğundan çok yoğuna geçerken neydi? Aç New York, yani azdan çoğa, normale yaklaş. O halde geliyor. Işınımı göndereyim hemen şuradan bir tane. Şuradan bir tane ışınım gelsin. Diyelim ki bu K ışını olsun. Gelen ışının normal ile yaptığı açıya ben A açısı diyordum. Şimdi bunu yansıtalım. Nasıl kırılacaktı? Normale yaklaşarak. O zaman bu şekilde yansıyabilir mi? Bak kırılabilir mi? Hayır, kırılamaz çünkü normalden uzaklaşır. O zaman benim bunu normale yaklaştırmam gerekir arkadaşlar. Ve normale yaklaştırırsam gördüğün gibi bu ışının da normalle yaptığı açıya ben B açısı derim. Gördüğüm buraya da L, yani kırılan ışın adını veririm. Yine şu bağıntıyı çıkarabilirim. A büyüktür B, yani A açısı B açısından büyüktür. Bak soruda gördüğün zaman doğruluğunu yanlışlığını sorar bazen size. Çizip verir şıklarda doğruluğunu yanlışlığını sorar. Hemen yoğun, yani ortamın yoğunluklarını önce yaz. Azdan çoğa mı gidiyor, çoktan aza mı gidiyor? Hemen ortamın yoğunluğunu yazarsan normale yaklaşıp ya da normalden uzaklaşarak kırıldığını zaten çok net bir şekilde artık öğrenebilirsin. Haftaya merceklere geçeceğim. Bunlarla ilgili belki birkaç tane soru çözebiliriz. Haftaya merceklere geçeceğim, bilginiz olsun. Umarım anlaşılmayan bir yer yoktur. Var mı anlaşılmayan bir yerim? Galiba yok. Bu bir tane örnekti zaten. Hemen bunu da zaten atar paylaşırım sizlerle birlikte.
Bravo, harikasın Tuana. Bağıra bağıra söyleyin. Ben biliyorum zaten sizi. Derste de duramıyordunuz yerinizde ama çok özledim. Hayır, o zaman dik gelmez. İlla 90 derece olması lazım arkadaşlar, tamam mı? Dik gelecek. 90 derecelik bir açıyla gelirse o zaman hala hiçbir şekilde kırılmadan yoluna aynı şekilde devam eder derim. Tamam mı? Müthişsiniz. Bravo. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sağlıklı kalmaya çalışın. Sizleri çok seviyorum ve çok özledim. Bilginiz olsun. Bunları bir daha tekrar edip soru çözerseniz işi bitirirsiniz. Size güveniyorum ben. Haydi öptüm. Bay bay.